Merhabalar, Başiskele'mizi tanıtmaya devam ediyoruz. Bugün çok değerli muhtarımızla beraberiz. Başiskele ilçemizin en büyük mahalleleri olan Barbaros Mahallesi muhtarı Nurettin Bey ile beraberiz. Nurettin Bey, bizleri makamımızda kabul ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Çok çok teşekkür ediyorum. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Öncelikle azam olarak tekrar hoş geldiniz. Bu dönem mevcut dönem olarak beraber çalışıyoruz aktif olarak.
Çok sağ olun.
Bu organizasyonda, bu çalıştayda bulunduğunuz için mahallemiz adına, mahallemin adına da teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
Mahallemiz yeni yapılaşma, yeni imarlaşma, yeni göç ile nüfus almakta olan bir mahallemiz.
Evet.
Yaklaşık resmi kayıtlarımıza göre 16.500 gayri resmi olarak, yani adresini pek almak istemeyen mahalle sakinlerimiz var. Diğer mahallelerde olan ve almak istemeyen mahalle sakinlerimizle beraber gayri resmi 18.500 nüfusa sahip bir mahallemiz. Mahallemiz özellikle Başiskele'nin, ilçemizin en büyük mahallelerinden biri. Göç oranı %90 bir şekilde artmakta olan bir.
Bu son 5 yıla nazaran mı bu şekilde, yoksa hani
Son 10 yıl, 30 Mart 2014 yerel seçimlerinde muhtarlık makamımıza halkımızın, mahallemizin teveccühüyle geldik. O günden beri aktif görevdeyiz. O günden beri, yani 2014 yılından beri gelen göç sayımız her yıla göre artmakta olan bir mahalle. Yani şöyle kastedeyim, her yıl %15, %20 bir göç.
yani bu Başiskele nüfusuna nazaran, yani Başiskele %15'ini Barbaros Mahallesi
Nazaran, evet, Barbaros Mahallesi'ne her yılın %15'ini Barbaros Mahallesi'ne ikamet ediyor. Tabii bu göç gelen yeni mahalle sakinlerimiz çoğunluğu bölge bölge değişiyor. Özellikle Doğu Anadolu bölgesinden bir göç nüfusuna sahibiz. Yaklaşık bu rakamlar Doğu Anadolu'da %30'unu baz alıyor. Güneydoğu Anadolu bölgemizden var. Karadeniz bölgesinden var. Akdeniz ve her bölgeden bir göç alan bir mahallemiz.
her bölgeden.
Onun da mahallemizi etik olarak göstermesi dışarıya istinaden kurucu belediye başkanımız sevgili Sayın Hüseyin Ayaz ve iki dönemdir aktif görevde olan mevcut belediye başkanımız sevgili Mehmet Yasin Özlü Bey'in mahallemizde yaptığı çalışmalar, şehirleşme planına çalışmaları özellikle bunu göz önünde bulundurdu. Ayrıca her ikisine de Kurucu belediye başkanımıza da ve mevcut belediye başkanımız Sayın Mehmet Yasin Özdi'ye de ayrı ayrı mahallem adına çok çok teşekkür ediyorum. Gerçekten imarlaşmada özellikle gece görsel bir görünüm verdi bazı caddelerimizde. Özellikle Atatürk Caddemiz, Pınar Caddemiz, Yunus Emre Caddemizde. Bu görselliği vatandaşımız geldiği zaman, yerleşim ikametgahını yaptığı zaman diğer illerdeki mahalle sakinlerine, bulundukları eski mahalle sakinlerine anlatıyor ve onlardan da bir talep alıyor.
Anlatıyorlar.
Ayrıca bu çalışmayı da yaptığı için belediye başkanımıza çok çok teşekkür ederim.
Biz de teşekkür ederiz. Başiskele'de biz şimdi gayrimenkul üzerine yoğunlaştığımız için gelen nüfusu tabii ki ilk önce biz, sonra muhtarımız olarak siz karşılıyorsunuz burada. Biz işte kiralaması, satılması, gayrimenkulle yatırımcı bizler, aynen bizler tanıyoruz.
Doğrudur. Bizden evvel sizler tanıyorsunuz gayrimenkul olarak.
Sonraki safhada tabii ki sizler kayıtlarını, her şeyini yaparak mahallemizdeki oturumları sağlıyorsunuz.
Yardımcı oluyoruz onlara, evet.
Peki şöyle muhtarım, gelen göç eden nüfusun şöyle bir orantılama yapabilir miyiz? Hani eğitim seviye durumunu bir ortalama yapabilir miyiz? Mesela işte üniversite, ilkokul, işte memur, işçi, böyle bir klasmanda yaptığımızda ne kadar mesela memur kısmı, işçi kısmı, yani yoğunluk talebimiz Başiskele'ye ne oluyor yani bu biraz önemli bizim için.
Mahallemizde özellikle tahsil seviyesi çok yüksek olan bir mahallemiz. %60'ı üniversite ve fakülte, yüksekokul mezunları. Zaten %60'ının %50'si memur kısmı ama ordu personeli, ama emniyet personeli, ama valilik veyahut da milli eğitim personeli gibi mahalle sakinlerimiz. %30'u ortalama lise mezunu, yani liseyi bitirmiş. Yaklaşık %10'u da, o da 50 yaş üstü mahalle sakinlerimizin ilkokul veyahut da ortaokul bitirmiş. Genele bakarsan %90'ı tahsil seviyesi lise ve üstü mahalle sakinlerimizdir yani.
Tahsil seviyesi, lise ve üstü. Peki muhtarım, şu da önemli. Mesela sizde işte kayıta geldikleri zaman yeni gelen vatandaşlarımız çoğunlukla bizim de analizlerimize bakarak ev sahibi olarak burada yerleşim sağlıyorlar. Gelen nüfusla, yani göç aldığımız nüfus oranınla giden göç verdiğimiz nüfus oranı ortalaması nedir?
Evet.
Hani son 5 yıl içinde
Son 5 yıl içinde gelen nüfus ile yerleşim yeri kendi üzerinde olan mahalle sakinlerimizin çoğunluğu %80.
%80.
%80, bu da sizlerin gayretleriyle oluyor. Çünkü gayrimenkul olarak sizler ön planda bunları buraya mahallemize ikametgahını öncelikle sizler sağlıyorsunuz. %20'si de Ortalama yani memur kısmının bir kısmı, örneğin polis teşkilatından, örneğin Milli Eğitim Müdürlüğü'nde görev yapmış memur kısmından. Bunlar da adrese dayanık, yani her an tayinim, atamam çıkabilir diye. %20'si de gidici, yani geleni dolduran, yerleşim yerini dolduran kişiler.
Gelip yerleşip gidecek.
Ama %80'i mülkler kendi üzerinde olan mahalle sakinlerimizdir.
Peki muhtarım, şunu da son cümlemizi toparlarken şunu sormak istiyorum.
Buyurun.
Neden Barbaros Mahallesi? Gelecek olan, hani buradan işte yatırım yapacak olan, gayrimenkul alacak olan neden Başiskele Barbaros Mahallesi'ni seçmeli? Bunu en güzel anlatacak olan kişi sizsiniz. Yani buna son şey olarak eklemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Tabii ki vardır. Körfez, yani Kocaeli'mizin incisi, Başiskele'nin de bir incisi vardır. O da Barbaros mahallemiz vardır. Barbaros'a girdiği zaman herhangi bir vatandaşımız sokağına, caddesine şöyle bir güzellikten bakıyor. Diliyoruz bunu daha da üst seviyeye, gerek belediyemizden, gerek bizler, gerek sizler bunu daha bir üst seviyeye taşıyacağımıza inanıyoruz. Neden Barbaros?
Neden Barbaros?
Onu söylüyorum. Neden? Halkı, doğası, denizi, sahili, her şeyle iç içe olan bir Barbaros mahallemiz var. Artı fabrika sahamız yok. Temiz hava. Plaj dersen sahilimiz orada. Yaklaşık 150-200 metre aşağımızda sahilimiz. Plajımız orada. Doğamız yukarıda.
Yukarıda.
Gelen vatandaşımız ne diyor biliyor musun mahalle sakini? Aa, ne kadar güzel. Sahte bir cennette yaşıyoruz.
Yani burayı onun için Barbaros Mahallesi.
Onun için Barbaros diyoruz.
Muhtarım, bize zaman ayırdığınız için sizlere çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim ayrıca bu çalıştayı yaptığınız için. Sizlerin sayesinde Başiskele'miz daha da güzelleşecek.
İnşallah.
Güzel mahalle sakinlerimizden tanışacağız. Sizlere de çalışma hayatınızda başarılar diliyorum.
Çok teşekkür ederim muhtarım.
Çok teşekkür ederim. Mahallem adına, kendim adıma ayrı ayrı çok çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Çok sağ olun muhtarım.